Merhabalar yay burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bu haftanın olayı toprak asıyla artık bir şeyin netleşmesi, bir şeylerin artık tam anlamıyla netleşmesi ve ortaya çıkması olabilir. Ee, yani karşınızda bir, bir şey var, biri var. Bu biri de olabilir, bir şey de olabilir. Başta bir biri gibi gelmişti bana ama şu an bir şey de olabilirmiş gibi geliyor yani karşınızda. Ve siz bu şeye şeysiniz, hani toprak kızıyla e, şey davranıyorsunuz. Yani minnoş davranıyorsunuz. Hadi gel, seni bekliyorum. E, ya da işte senin e, hala, bunu bir kişi olarak alalım hele. Diyelim karşınızda biri var ve bir yolda gidiyorsunuz. E, yolda giderken e, yanınızdaki bu yol arkadaşı sanki biraz arkanızda kalmış gibi arkadaşlar. Ve siz de şey diyorsunuz, seni bekliyorum. Ama o kişi e, sırtında o kadar çok yük var ki o kişinin. O kadar fazla şey yüklenmiş ki onları taşımakta zorluk çekiyor ve sizin yanınıza gelebilmesi de, yani sizin hızınıza yetişebilmesi de o kadar yükle zor gibi görünüyor. Ve bu hafta e, bir şeyler netleşiyor e, hava habercisiyle. Yani siz onun neden geç kaldığını anlıyorsunuz sanki arkadaşlar. Bir şeyler açığa çıkıyor çünkü. Siz onun niye geç kaldığını, neden bu kadar işte problem yaşadığını. Çünkü sırtında hani taşımak zorunda olduğu şeyler var sanki ve e, hani ben seni bekliyorum diyorsunuz ama siz çok yükün, sizin hiç yükünüz yok. Onun çok fazla yükü var ve gelemiyor. Ya belki e, bu hafta onun bazı yüklerini siz de destek olabilirsiniz ama e, içten içe şeysiniz, yani onun e, sorumluluklarını yükleniyor olmak bir noktada sizi içsel olarak bir karmaşaya sürüklüyor olabilir. E, yani şimdi ben de onun o şeyin istediğini yaptım ama çünkü yay değişken bir burç ve pek sorumluluk almak istemeyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şimdi onun da sorumluluklarını alıyorum ama bilmiyorum tadında bir enerjiniz var. Ne oluyor? Ee, ne oluyor? Bence siz hani karşı tarafa yardıma gidiyorsunuz ve e, Hani bu sizi geren taraf neyse, hani göremediğiniz şey neyse karşı tarafta, meseleye baktığınız yerden değil de biraz böyle daha ters tutup meseleyi oradan bakıyorsunuz sanki. Asılmış adam kartı çıkmış. Hani meseleyi bir tık ters çevirip oradan bakmakta fayda var. Yani bu kişi gelemiyorsa bir sebebi var. Belli ki sıkışmış bu şey, bu sorumluluklar, bu arzu onu sıkıştırıyor. Belki bu noktada bir konuşup anlaşma sağlanabilir. Sizin gitmek istediğiniz bir yer var, doğrudur. Bu yere hani gitme noktasında hani bu kişiyle mi illa gitmek zorundasınız? Belki bunları düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bu şeyle mi oraya gitmek istiyorsunuz? Belki bunları düşünebilirsiniz bu hafta. Ee, yani bir şey, bir konu, bazı konularda bu hafta bir netlik geliyor. Yani ben buraya gitmek istiyorum. Arzum bu tarafta. İşte bu kişinin de yükleri var, bana da yetişemiyor falan deyip ya bu kişinin size gelmesini bekleyeceksiniz ya da bu kişisiz yola devam edeceksiniz. Ya da geriye gidip o kişiye yardım edip onun yüklerinin bir kısmını alıp devam edeceksiniz yola. Bu hafta bir karar haftası, yani bu üç şeyden birine karar verecek gibi görünüyorsunuz yaylar. Açılımınız böyleydi yaylar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında e, telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz Instagram ve mail adresinden de ulaşabilirsiniz bana. E, eğer <clears throat> kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın yaylar.